Arkadaşlar kolay gelsin. Yine çok kısa bir soru çözümü yapalım. Şimdi bize soru kalıbında diyor ki aşağıdaki öğrencilerden hangisinin görüşü İslam inancına aykırılık göstermektedir? Mine tek yaratıcı Allah'tır. Evet, doğru bir ifade. Arkadaşlar bu soru kader ve kaza inancı bağlamında ele alınan bir soru. Malumunuz evrendeki her şeyi eşsiz ve çok güzel bir şekilde takdir eden ve bunları yaratan elbette Allah'tır. A şıkkı doğru. Allah her şeyi görmekte ve gözetmektedir. Tabii ki de doğru. Yaratmış olduğu bütün varlıkların her şeyi görür. Aynı zamanda onları kollar, gözetir. Bu aynı zamanda Ayet-el Kürsi'de geçen Kayyum ismiyle de ilgilidir. Bunu da unutmayın. Leyla, bazı canlılar rastlantı eseri meydana gelmiştir. Hayır, tabii ki de Leyla'nın söylediği yanlıştır. Çünkü Yüce Allah evrendeki her şeyi bir düzen içerisine yaratmıştır. Dolayısıyla kendi kendine tesadüfler, rastgeleler sonucu oluşmuş olan herhangi bir varlık yoktur. Fehmi ne demiş? Allah insana aklını kullanmasını, etrafındaki yaratılıştan dersler çıkarmasını istemektedir. Tabii ki de doğru. Kur'an-ı Kerim'in pek çok ayetinde Yüce Allah insanoğlundan başta insanın yaratılışı olmak üzere çevresindeki, içinde yaşamış olduğu dünyadaki ve evrendeki yaratılış hakkında düşünmesini, buradan da hareketle tek Allah inancına ulaşmasını istemektedir. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı.